C H P İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, beraberinde İl Yönetim Kurulu üyeleri, Lalapaşa İlçe Başkanı Ahmet Taşdelen, Milletvekili, İl Genel Meclis üyeleri ve partili belediye başkanları Lalapaşa ilçesini ziyaret etti. Geliyor gelmekte olan sloganıyla tüm ilçe ve köyleri ziyaret ederek vatandaşların sorunlarını dinleyeceklerini belirten C H P İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, vatandaşların en büyük sorununun zamlar ve işsizlik olduğunu belirtti. Pekcanlı açıklamasında, adım adım iktidara yürüdüğümüz bu yolda gezilmedik ilçe, gezilmedik köy ve dinlemediğimiz vatandaşımız kalmayacak. Bugün Lalapaşa halkıyla buluşup Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamlarını ilettik. Partimizin çalışmalarını anlatıp halkımızı da dinleyerek genel merkeze bir rapor sunacağız. Halkımız mutsuz, halkımız geçinemiyor. En büyük sorun zamlar ve işsizlik. Vatandaş mutfak yanıyor diyor. Her şey ateş pahası, geçinemiyoruz diye haykırıyorlar. Çiftçi mutsuz, emekli, esnaf, çalışan umutsuz ve mutsuz. Herkesin umudu C H P diyorlar. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak söz veriyoruz. Ülkemize barış, huzur, mutluluk, adalet, refah gelecek. iki bin yirmi iki yılında geliyor gelmekte olan, geliyor halkın iktidarı dedi.